Oldu. Tamam. Evet, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir seriye başlıyoruz. Konular olarak çok uzak olmayan bir seri, hibrit konusuna gireceğiz. Neden hibrit konusuna gireceğiz? Çünkü hem CrossFit'te de hem dayanıklılık sporlarında da çok fazla karşılaştığımız bazı sorular var. Bu sorular eminim bütün hocalara da soruluyordur. Bana da çok soruluyor. Bu sorular üzerine birazcık değinip bunları biraz derinlemesine inceleyelim istedim. Hem de kendi bilgilerimi tazelemek istedim. Bana da en çok sorulan sorulardan böyle birkaçını sizler için derledim ve bunu bu ilk videoyla giriş olarak yapalım istedim. Sonrasında zaten serinin devamı gelecek. Koşmaya başlarsam gücüm gider mi? Güç çalışıyorum, ağırım ama koşabilir miyim? Şimdi bu tarz sorular çok fazla geliyor. Bunlara birazcık hemen girelim bakalım. Şimdi öncelikle şunu bir netleştirelim. Hybrid training her gün CrossFit artı koşu yapmak değildir. Sürekli yorgun gezmek değildir. İki antrenman programını üst üste koyup o şekilde antrenman yapmak hiç değildir. Bunlar tamamen safsata. <laughs> Safsata demeyelim de yani plansız yüklenme olur. Bu sizi yorar, sürdürülebilir olmaz. O yüzden şimdi bu hibrit ne demek ona bakacağız. Hybrid training aslında temelde güç ve dayanıklılığı aynı vücutta doğru sırayla ve doğru dozda geliştirmek. Buradaki kilit noktayı sakın unutmayın. Doğru dozda ve doğru sırayla. Bunu herkes çok sık söylüyor, çok sık duyarsınız. Endurance strength'i öldürür diye bir laf var. İşte ne demek Türkçesi? Dayanıklılık gücü öldürür, kuvveti öldürür. Aslında böyle bir şey yok. Ya şöyle, son zamanlara kadar hep bu şekilde bize de söylendi. Zaten bir fitness'tan gelen bir şey var işte. Kardiyo yapma, gücün düşer, ağırlığın düşer, zayıflarsan gücün düşer gibi bir mentalite var. Halen daha var. Bunu kırmaya çalışıyoruz. İşte böyle bir şey yok arkadaşlar. Tamamen şöyle bir şey aslında. Yanlış yüklenmeler bunları doğurur. Nasıl yani? Örnek veriyorum, her antrenmanı peak yaparsan, her koşuyu tempo yaparsan, toparlanma yapmazsan, toparlanmayı hesaba katmazsan tabii ki de birbirlerini kötü etkileyecekler. Asla desteklemezler. Bunlar tamamen plansız yapılan programlamaların sonuçlarından oluşan problemler. Şimdi öncelikle şöyle bir şey yapmak lazım. Vücudu iyi tanımak lazım. Nasıl? Şimdi güç yaparken vücuttaki çalışan sistemleri bilmek lazım. Endurance yaparken vücuttaki çalışan sistemleri bilmek lazım. Şimdi bu sistemleri zaten detaylıca işleyeceğiz başka videolarda ama kısaca anlatmak gerekirse mesela güç antrenmanlarında yani strength antrenmanlarında sinir sistemi ve kısa süreli enerji sistemleri çalışır. Endurance antrenmanlarında ise aerobik sistem yani uzun süreli enerji sistemleri çalışır.
Bunların ikisi çok farklı sistemlerdir. Bu yüzden de aynı anda bunların ikisini peak yapmak, yani zirveye zorlamak zaten problem. Böyle bir şey vücut tabii ki de kaldırmaz ve emin olun ikisini de geliştirmez. Tabii ki de çözümü var. Nasıl çözüm var? Bunu bir haftaya yaymak. İyi bir programlamayla bunu haftaya yayarsın. Hibrit programda öncelikle sormanız gereken soru şu: Bugün hangisi öncelikli? Strength mi çalışacağım, endurance mi çalışacağım? Bu önceliği iyi belirleyip biri diğerini desteklemeli. Nasıl yani? Bugün güç günü ise koşu onu destekleyecek. Eğer koşu günü ise güç onu destekleyecek şeklinde. Peki hibrit antrenmanlar kimler için uygun? Aslında şöyle, herkes için uygun. Yani herkes yapabilir. Ki bence de bu şekilde antrenman yapılması gerektiğini savunuyorum. Yani bir insanın sadece güç, sadece endurance çalışmasındansa ikisini aynı anda çalışması, aynı dozlarda ikisini de geliştirmesi. Çünkü insanın yetilerini geliştirmesini düşünüyorum ben. Bizim hem uzun mesafelerde koşmaya, hem yüksek kilolarda kaldırmaya, hem bir yerlere tırmanmaya, hem bir yerlerden bir yerlere atlamaya gibi böyle yeteneklerimiz var. Ve bu yetenekleri keşfedip bu yeteneklerin üstüne yenilerini koymaya ihtiyacımız var. Tamamen benim düşüncem tabii ki de. Yani bu şekilde olması gerektiğini düşünüyorum. Yani yüzemiyorsan yüzmeyi öğrenmelisin. Çünkü yüzme yetin var. Koşamıyorsan koşmayı öğrenmelisin. Çünkü koşma yetin var. Yani bunları geliştirmeye yönelik çalışmalar yapmalısın. Yani kimler için uygun? Hemen onlara bakalım. CrossFit yapıp çabuk yorulanlar için çok uygun bir antrenman modeli. Ondan sonra ki zaten bu çok zor. CrossFit yapıp da çabuk yorulan çok görmedim ben. Koşuyorum ama güç kaybediyorum diyenler için mükemmel bir program. Hyrox gibi koşu temelli ama fonksiyonel antrenmanları içeren bu tarz yarışmalara hazırlanan kişiler için çok uygun. Endurance yarışlar, triatlondur, duatlondur, pentatlondur, bu tarz yarışmalara katılan insanlar için mükemmel. Aslında kısaca hem güçlü olayım, hem dayanıklı olayım, hem de fit olayım diyorsan bu program senin için. Aslında. Sadece konuyu kapatmadan önce, yani videoyu kapatmadan önce şuna da değinmem lazım. Tabii bunları diğer videolarda daha detaylı değineceğiz ama hibrit antrenmanlarda yapılan en büyük hata, her şey dedim ya, zirveye oynamak. Burada şunları göz ardı etmeyin sakın. Temeli oluşturmadan zirveye çıkamazsın. O yüzden bazı hibritin kalbi dediğimiz noktalar var. Nedir bunlar mesela? Zone 2 antrenmanlar, kontrollü güç artışları ve tabii ki de planlanmış, iyi planlanmış böyle bir yoğunluk. Aksi halde ne demiştik? Overreaching olursunuz ya da overtraining olursunuz ki bunu da bir önceki videoda görmüştük. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda ne göreceğiz? Güç ve koşu aynı haftada nasıl yazılır, nasıl planlanır bunu öğreneceğiz.
Buraya kadar izlediysen tabii ki de abone olursan seviniriz. Yorum yaparsan çok mutlu oluruz. Bir de orada beğenme tuşu var. Ona da basarsan daha mutlu oluruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Sporla kalın.